Light the shit up. Light, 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 light the shit up.
Selam dostlar, rahatsızlığım sebebiyle iki üç gündür sizlerle olamadım. Bunu buradan sizlere duyurmak istiyorum. Bugün sizlerle yıllardır kuponlarda en çok kazandıran istikrarlı yöntemlerden biri olan karşılıklı gol var artı iki buçuk gol üstü taktiğini adım adım göstereceğim. Bu yöntem sayesinde hem oranı yükseltiyor hem de maç içi riskleri minimuma indiriyoruz. Detayları kaçırmamak için videoyu sonuna kadar izleyin. Taktikler, hazır maç filtreleri ve özel öneriler sadece bu videoda olacak. Taktiğimiz çok basit. Videonun başında da söylediğim gibi karşılıklı gol var ve iki buçuk üstleri tereyağından kıl çeker gibi sizler de çekip kendi kuponlarınızı oluşturabileceksiniz. Gelin hep birlikte öncelik olarak karşılıklı gol var ve iki buçuk gol üstlerini yakalamak istiyorsak nelere dikkat etmemiz gerektiğini öğrenelim. Örnek maçlar üzerinden bu taktiği sizlere kanıtlayalım. Arkasından da oynanmamış bir maç üzerinden detaylı bir şekilde bu taktiği anlatmaya devam edelim. Dikkat etmemiz gerekenlerle taktiğimiz başlıyor. Bu videoyu atlamadan baştan sona kadar çok dikkatli bir şekilde izlemenizi siz değerli kardeşlerime tavsiye ediyorum. Devamında otuz saniyenizi ayırıp kanala abone olursanız, bildirimleri açarsanız atmış olduğumuz videolardan anında haberiniz olacak. Videoya bir like bırakmayı, yoruma nokta dahi olsa koymayı unutmayın diyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizin kazanmasını istiyorum. Lafı daha fazla uzatmadan gelin hep birlikte karşılıklı gol var ve iki buçuk gol üstlerini nasıl yakalayacağımızı anlatmaya başlayalım.
I'ma light the shit up.
Evet kardeşlerim, karşılıklı gol var artı iki buçuk gol üstlerini yakalamak için dikkat etmemiz gerekenleri şimdi sizlerle paylaşacağım. Öncelik olarak seçmiş olduğumuz takımların son ikişer maçını, yani toplamda dört maçını baz alacağız. Bu takımların oynamış oldukları maçların golleri arasındaki farkı sadece bir olacak. Kafanız karışmasın. Şimdi örnek maçlar üzerinden göstere göstere anlatmaya hemen geçiyoruz.
Evet dostlar, hiç vakit kaybetmeden hemen örnek maçlar üzerinden taktiğimi sizlere anlatmaya başlamak istiyorum. Örnek maçlarımıza geçecek olursak Recife Flamengo maçı, A B D Paraguay maçı, Kolombiya Yeni Zelanda maçı, Antalyaspor Gençler Birliği maçı, Benevento Monopoli maçı, Cordoba Deportivo maçı, İsrail Moldova maçı. Gördüğünüz üzere bugün oynanan bu karşılaşmaların, yani toplamda yedi karşılaşmanın hepsinin karşılıklı gol var olduğunu ve iki buçuk gol üstü şekliyle sonuçlandığını görüyorsunuz. Peki bu maçların ortak noktası ne? Sizler de bu iki buçuk gol üstlerini ve karşılıklı gol varları nasıl yakalayacaksınız? Gelin hemen sizlere tane tane anlatmaya başlayalım. Öncelik olarak arkadaşlar ne demiştik? Takımların son iki karşılaşmalarını baz, baz alacağız. Toplamda dört karşılaşma olacak ve bu karşılaşmaların atılan gollerinden hesaplamamızı yapacağız. Sonucun bir çıkması gerekiyor. Şimdi baktığımız üzere Recife'nin son oynadığı iki karşılaşmada toplamda sekiz gole ulaştığını, Flamengo'nun ise toplamda dokuz gole ulaştığını görüyorsunuz. dokuzdan sekizi çıkardığımızda bir kalıyor ve maç beş bir şekliyle sonuçlanmış. Hemen ikinci maça geçiyorum. İkinci maçta Amerika Birleşik Devletleri. Burada da aynı sonuç var arkadaşlar. Sizlere şu soruyu soruyorum. Sizce bunlar tesadüf mü? Videoyu izledik sıra kararınızı verin ve yorumda tesadüf mü değil mi? Sizler de fikrinizi bizlerle paylaşın istiyorum. Amerika Birleşik Devletleri'ne maçına baktığımızda da A B D'nin son oynadığı iki karşılaşmada toplamda beş gole ulaştığını, Paraguay'ın ise son oynadığı iki karşıla-, karşılaşmada altı gole ulaştığını görüyoruz. altıdan beşi çıkardık. Sonuç bir çıktı arkadaşlar. Maç iki bir sonuçlandı. Hem karşılıklı gol var bahisi hem de iki buçuk gol üstü bahisi kazandı. Devam ediyoruz. Bir başka maça geçtim. Arkadaşlar bunlar iki üç ön-, iki üç ay önce oynanmış maçlar değil. Bugün sonuçlanan karşılaşmalar. Bu dediğimi de unutmayın. Sizler de bu maçları süzgeçten geçirerek analizinizi yaparak çok rahat bir şekilde karşılıklı gol var artı iki buçuk gol üstlerini yakalayabilirsiniz. Devam ediyoruz. Kolombiya Yeni Zelanda maçına baktığımızda Kolombiya'nın son oynadığı iki karşılaşmada dört gole ulaştığını, Yeni Zelanda'nın ise son oynadığı iki karşılaşmada üç gole ulaştığını görüyorsunuz. dörtten üçü çıkardığımızda bir kalıyor ve maç iki bir sonuçlanmış. Hem karşılıklı gol var bahisi kazanmış hem de iki buçuk gol üstü bahisi kazanmış. Devam ediyorum.
Bugün oynanan bir başka karşılaşmada ise Antalyaspor Gençler Birliği maçına baktığımızda da senaryo aynı. Günceldir arkadaşlar, kafanız karışmasın. Bu tesadüf değil. Lütfen bu konuya biraz eğilin. Biraz dikkatinizi verin ve sizler de artık iki buçuk gol üstleriyle karşılıklı gol varları çok rahat bir şekilde yakalayın istiyorum. Antalyaspor'un son oynadığı iki karşılaşmada toplamda beş gole ulaştığını, Gençler Birliği'nin ise son oynadığı iki karşılaşmada dört gole ulaştığını gördünüz. beşten dördü çıkardık bir. Sonuç Antalyaspor maçı iki bir kazandı. Hem iki buçuk gol üstü bahisi hem de karşılıklı gol var bahisi kazandı. Devam ediyoruz. Bir başka maça geçtik. Benevento Monopoli maçında da aynı senaryo mevcut. Benevento son oynadığı iki karşılaşmada beş gole ulaşmış. Monopoli ise altı gole ulaşmış. altıdan beşi çıkarıyoruz. bir kaldı arkadaşlar. Maçımız üç bir sonuçlanmış. Hem karşılıklı gol var olmuş hem de iki buçuk gol üstü bahisi kazanmış. İsterseniz karşılıklı gol var oynarsınız, isterseniz iki buçuk gol üstü oynarsınız, isterseniz karşılıklı gol var artı iki buçuk gol üstü bahisini alırsınız. Birazdan bu konuya değineceğim. Devam ediyorum. Bir diğer maçımız ise Cordoba Deportivo maçı. Burada da aynı senaryo mevcut. Cordoba'ya baktığımızda son oynadığı iki karşılaşmada altı gole ulaşmış. Deportivo ise beş golde kalmış. altıdan beşi çıkardığımızda bir kalıyor. Sonuç bir üç şekliyle sonuçlandı. Hem karşılıklı gol var bahisi kazandı hem de iki buçuk gol üstü bahisi kazandı. Devam ediyoruz. Canlı canlı oynanan karşılaşmada da bu maçın ben zaten hem iki buçuk gol üstü bahisinin kazanacağını hem de karşılıklı gol var bahisinin kazanacağını biliyordum. Dakika seksen dokuz maç oynanırken de aynı senaryo mevcut. İsrail-Moldova maçında İsrail'in son oynadığı iki karşılaşmada üç gole ulaştığını, Moldova'nın ise dört gole ulaştığını görüyoruz. dörtten üçü çıkardığımızda bir kalıyor. Maç dört bir sonuçlanmış. Hem karşılıklı gol var olmuş hem de iki buçuk gol üstü bahisi kazanmış. Sizlere böyle onlarca maç gösterebilirim arkadaşlar. Ama istiyorum ki sizler bu konuya biraz eğilin. Sizler analiz yaparken bu sistemi kullanın. Bu sistemi öğrenin ve iki buçuk gol üstlerini, karşılıklı gol varları çok rahat bir şekilde yakalayın istiyorum. Sıra geldi oynanmamış bir maç üzerinden bu taktiği sizlere bir kere de detaylı bir şekilde anlatmaya. Gelin hep birlikte detaylı anlatıma geçelim.
Evet kardeşlerim, konuyu hiç dağıtmadan hemen detaylı bir şekilde anlatıma geçmek istiyorum. Bugün oynanacak olan saat yirmi iki otuzda Leonese Malaga maçında da aynı senaryo mevcut ve hep birlikte bu maçı takip edeceğiz. Baktığımızda Leonese'nin son oynadığı iki karşılaşmada sekiz gole ulaştığını, deplasmanın ise yedi golde kaldığını görüyorsunuz. sekizden yediyi çıkardık, sonuç bir arkadaşlar. Bu maçın muhtemelen hem karşılıklı gol var hem de iki buçuk gol üstü bahisiyle bitmesi gerekiyor. Peki burada neye dikkat edeceğiz? Hemen onu da sizlerle paylaşayım. Analizi yaparken arkadaşlar bir çıkan, sonucu bir çıkan karşılaşmalarda son oynadıkları karşılaşmaları biraz baz almanızı istiyorum. Örnek olarak şöyle anlatayım. Deportivo maçında üç sıfır, üç iki, bir üç şekliyle tamamlanan maçları gördük. Malaga'da ise iki iki, iki bir, bir iki, dört bir şekliyle maçların hem iki buçuk gol üstü hem de karşılıklı gol var şekliyle tamamlandığını kendi gözümüzde gördük. Yüksek ihtimalle bu maç karşılıklı gol var ve iki buçuk gol üstü şekliyle tamamlanacak. Bunu, bu analizi yaparken takımların son oynadığı maçları da baz almayı, göz atmayı unutmuyoruz. Lütfen buna dikkat edelim. Sonuç bir çıkıyor arkadaşlar. Bu maçın da iki buçuk gol üstü ve karşılıklı gol var şekliyle tamamlanması gerekiyor. Şimdi burada biraz kendi inisiyatifinizi kullanacaksınız. Bu şekilde yapacaksınız. Dileyen arkadaşlar bu maçın zaten çoğunlukla iki takımın oynadığı son karşılaşmalarda karşılıklı gol varların olduğunu gördü. iki buçuk gol üstü şekliyle de tamamlandığını gördü. Seçenek basit. üç seçeneğiniz var. Ya karşılıklı gol var oynayacaksınız, ya iki buçuk gol üstü bahisi oynayacaksınız, ya da hem karşılıklı gol var hem de iki buçuk gol üstü bahisini alacaksınız. Burada seçim size kalıyor. Yapmanız gereken tek konu bu. Kimi arkadaşlar karşılıklı gol var oynamayı seviyor. Kimi arkadaşlar iki buçuk gol üstü bahisi oynamayı seviyor. Kimisi de bunun ikili kombinesini oynamayı seviyor. Burada seçim size kalıyor arkadaşlar. Leonese maçında da karşılıklı gol varın oranı muhteşem. Tek maç şekliyle bir nokta yetmiş altı orandan değerlendirebilirsiniz. iki buçuk gol üstüne bakacak olursak iki buçuk gol üstünün oranı da iki nokta sıfır iki. Ve devamında ise arkadaşlar hem karşılıklı gol var hem de iki buçuk gol üstü bahisinin oranı ise iki nokta otuz sekiz. Muhteşem bir orana sahip. Sizler de tek maç şekliyle isterseniz karşılıklı gol var, isterseniz iki buçuk gol üstü, isterseniz ikisini birleştirerek hem iki buçuk gol üstü artı karşılıklı gol var seçeneğini oynayabilirsiniz. Bu şekilde dikkat etmeniz husus şu.
Tek maçları baz alacaksınız. Elinizden geldiğince tek maçları oynamayı deneyin arkadaşlar. Ya da ikili, üçlü, en fazla üçlü kombine yapın. Zaten şurada üç tane maçı bir araya getirdiğinizde beş altı orana tekamül ediyor. Sizler de bin T L atarak beş bin altı bin T L'yi cebinize koyabilirsiniz. Ama fazla maç yazdım, ben sekiz on tane maç buldum, gidip de tuvalet kağıdı gibi kupon yaparsanız bunların içinden bir tanesi kaybederse yapmış olduğunuz kupona yazık olur. Bu nedenle üç maçın üzerine çıkacak olursanız benim tavsiyem, nacizane görüşüm arkadaşlar, bu maçları sisteme dökmeniz. Zaten beş altı tane maç yazsanız kırk elli orana tekamül ediyor. Sizler de bunu sisteme dökerek çok güzel rakamları elde edebilirsiniz. Taktiğimiz bu kadar kolay, taktiğimiz bu kadar basit. Bu taktiği anlamak için hiç kimsenin profesör olmasına gerek yok. Genel olarak anlattım. Sizler de analiz yaparken bu taktiği muhakkak ve muhakkak kullanın diyorum. Bu taktiği kullanacak olan siz değerli kardeşlerime de şimdiden bol şans diliyorum. Bol kazanç diliyorum. Hep birlikte Leonese Malaga maçının sonucunu da merakla bekleyeceğiz. Sizler de bu taktiği nasıl buldunuz? Sizce göstermiş olduğum bu kadar maç tesadüf mü? Bir kere daha söylüyorum. Yoruma yazmaktan çekinmeyin. Bakalım tesadüf mü değil mi? Hep birlikte karar verelim istiyorum. Son olarak da arkadaşlar sizler için kurmuş olduğumuz WhatsApp gruplarımız var. Sizler de bu ücretli WhatsApp gruplarına katılarak bizlerle birlikte çalışma fırsatını yakalayabilir, vermiş olduğumuz kuponlarla kazancınıza kazanç ekleyebilirsiniz. üç grubum var. WhatsApp grup detaylarımı ekrana koydum. Sizin için uygun olan grubu seçerek sizler de bizlerle çalışmaya hemen başlayabilirsiniz. Silver, Gold, Platinum gruplarımız mevcut. Burada günde kaç kupon verdiğimizden kaç oran verdiğimize kadar, üyelik ücretine kadar her şey yazılı. Gruplarımız aylıktır. Ciddi anlamda kazanç elde etmek isteyen kardeşlerimiz ekranda görmüş olduğunuz numaranın WhatsApp'ına WhatsApp gruplarına katılmak istiyorum yazarak WhatsApp gruplarımıza dahil olabilir ve gün gün vermiş olduğumuz maçları ve kuponları değerlendirebilirler. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki taktik videosunda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
اسمر يا اسمر يا اسمر يا اسمر يا اسمر يا معذب دلالي، شوف بعينك وارحم حالي، يا ريتك تضل قبالي، كل شي من الدنيا ما بدي. شنو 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 يوم اللي مرق عليا، شنو من بلاد الغربية، عتابه ومع المولية وزاد شغله للحدي.